Günaydın. Bugün 19 Ağustos. Yeni bir antrenmana gidiyoruz. Ve yine şöyle sohbet tarzında bir video geliyor. Bugünün konusu yine 5 maddeli, size çok güzel bir şey açıklayacağım. Neden bu sporu yapıyorum? Neden calisthenics yapıyorum? Nasıl başladım? Veya nasıl devam ettim? Yani süreç nasıl işledi? Çünkü bunu bilmek aslında sizin de neden bu sporu yapacağınızı, neden tercih edeceğinizi sebebi olabilir. Ve videonun hani şu an ileri almak isteyenler için de almadan ben en sonki maddeye gelmek istiyorum arkadaşlar. Neden bu sporu yapıyorum? Bu sporu yapmamın asıl nedeni calisthenics benim için bir yaşam tarzına dönüşmüş durumda. Yani bunu hayatımın her şeyini adapte ettiğim için bir ihtiyaç haline gelmiş durumda. Ve size sayacağım o diğer 5 madde de bu ilk madde, yani yaşam stiline dönüşen bu sporu yapmamın da nedeni. Hani o diğer 5 maddeyi de bu maddeye bağlayacağım. En sonunda bir bonus söyleyeceğim. Yeni bir bonusum olacak büyük ihtimal. Sonuna kadar bakanlara. Ya öyle işte. Şimdi salona geldik. Hadi antrenmanda görüşelim. Şimdi salona geldim. Biraz ısındım. Yine muscle up antrenmanımıza başlıyoruz. Muscle up yapacağız. Gene bir 5-6 set falan yapmayı planlıyorum. Biraz da performansıma bağlı. İlk biz kaç sete girelim? O sırada konumuzdan bahsedelim. Yine 5 maddeden olacağını söylemiştim. Bir tane de bonus olduğunu söylemiştim. Bunu unutmayın. Setlerimizi atalım. Bir yandan sohbet eder gibi bu konuyu konuşalım.
Şimdi hemen ilk sete girdik. Bunun devamında ise kilolarımızı yavaşça arttıracağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Ama önce konuya girelim artık. Başta şunu anlatmak istiyorum. Ben bu spora nasıl başladım? Bu spora şu şekilde, üniversite sınavına girdiğimde ve sınav bittiğinde fark ettim ki işte böyle calisthenics yapabileceğiniz, yani dışarıda spor, açık alan spor yapabileceğiniz parklar var. Bu parkı ilk keşfettim. Bu arada spor yapmaya başladım. Ve bir nebze de aslında başlatıldım. Yani onu da şu söyleyebilirim. Ve bunu ilk madde olarak şu an size açıklamak istiyorum. Topluluklar ve motivasyon başlığı altında. Şu şekilde ki dışarıda o spor yapan insanlar, siz de yanlarına spor yaptığınızda hemen işlerine dahil oluyorsunuz. Ve gerçekten orada güzel bir enerji var ve birbirinizi sürekli motive ettiğiniz gerçekten güzel bir ortam var. Bu ortama o kadar hızlı girdim ve adapte oldum ki ve bu calisthenics'te şunu da gördüm. Bu spor parkı sadece oraya özel değildi. Yani dışarıda spor yapan herhangi bir böyle insanların, bir iki kişinin yanına gittiğinizde siz de çok hızlı onlarla beraber adapte olmaya, konuşmaya, o topluluğa katılmaya ve motivasyon içinde oluyorsunuz. Türkiye'nin artık birçok yerinde de hani bu parklar var. İnşallah daha da çok yaygınlaşır. Ve bu parklara gittiğinizde veya illa parka da gerek yok. Bu şekildeki alanlara gittiğinizde çok hızlı bir şekilde topluluğa dahil olup oradaki motivasyonu, oradaki enerjiye sahip olup beraber antrenmanlar yapıp, planlar yapıp, beraber setler girip hani o enerjiyi yakalıyorsunuz. Ve bu benim için açıkçası en önemli madde. Ben böyle başladım ve bu yine o ilk söylediğim maddeyi de süper destekliyor. Çünkü bu topluluklar beni burada süper içerisinde tuttu. Bu sporun ve devam etmemi sağladı. Ve bu hayat stilime dönüşme konusunda da gene o merkezi taşlardan bir tanesi. Şimdi hemen diğer setlere girelim. Setlerin devamında da gene diğer maddelerden de konuşacağız. Bu birinci maddeydi.
Şimdi setlere devam ederken hemen ikinci maddeden bahsetmek istiyorum. İkinci maddede arkadaşlar yine bu diğer iki maddeye de bağlayacağım. Şu şekilde bu calisthenics'i yapmak için veya dışarıda spor yapmak için hiçbir ekipmana ihtiyaç duymuyorsunuz. Duyduğunuz durumlar da var. Onlar antrenmanınızı güzelleştirir, çeşitlendirir ama sonuç olarak onlar olmadan da yapabilirsiniz. Bu parklar olabilir. Keza yaşadığınız şehirde birçok şehirde var artık. O parklara gidip bu sporu yapabilirsiniz. Yani hatta bazı büyük şehirlerde birden çok daha fazla var. Çok da ulaşılabilir bir konuma gelmiş de durumda. Ve yine keza günlük rutininizden, döngünüzün dışında bir yere tatile gittiğinizde veya bir aile ziyaretine gittiğinizde biraz sporunuzu bölmenize gerek yok. Herhangi bir evinizin bir boş odasında, bir bahçede, bir parkta, bir çocuk parkında spor rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve herhangi bir ekipmana ihtiyaç yok. Zaten birçoklarının da bu sporu yapmasının ana nedenlerinden bir tanesi bu. Ama tabii diğer şeyleri de düşündüğümüzde 1000 tane artısı var. Ve birazdan diğer artılardan devam edeceğiz.
Şimdi hemen dördüncü maddeden bahsetmek istiyorum. Dördüncü madde de aslında hepimizin bildiği bir o madde. Yani Google'a herhangi bir calisthenics neden yapalım veya YouTube'a herhangi bir yere yazdığınızda ilk çıkacak şeylerden. Mobilite ve esneklik. Bu hareketlerin birçoğu farklı kas gruplarının aynı anda koordine çalışması ve farklı hareket açıklıklarını kullanarak yapmanı gerektiriyor. Yani L-sit olsun, handstand push-up olsun, L-sit'ten handstand push-up olsun veya hani muscle up hareket olsun. Bunlar o hareket açıklığınızı daha geniş bir <laughs> şekilde kullanmanızı sağlıyor. Hani herhangi bir fitness hareketinden belirli bir kas grubunu sadece belirli bir şekilde çalıştırmaktansa, belli bir hareket dinamiğinde çalıştırmaktansa birçok kas grubunun daha hareket açıklığını zorlayarak çalıştırıyorsunuz. Ve bu da işte tabii ki de çok daha fark edecektir, emin olabilirsiniz. Dördüncü madde bu kadardı. Şimdi antrenmanlara devam edelim. Son maddeden bahsedeceğim. Görüşürüz. Şimdi antrenmanın sonlarına doğru gelirken o bonustan da bahsedeceğim. Videonun sonuna kadar izleyenler bonusu da duysunlar. Arkadaşlar, fizyolojik ve mental destek başlığı altında konuyu açmak istiyorum. Şu şekilde ki sizin o dışarıda spor yapmanız, belki kışın soğukta veya rüzgarlı bir havada yine rüzgarın altında o spor yapmanız veya elinizde herhangi bir ekipman olmadan bir şeyleri başarmanız. O insanların emek harcayıp da o pahalı spor yerlerinde veyahut pahalı hocalarla bir şeyler yapmaya çalışıp başaramadığını sadece kendi çabanız, motivasyonunuz sayesinde kazanmak, bu büyük bir mental bir nasıl diyebilirim? Büyük bir fizyolojik ve mental sağlamlık aslında arkadaşlar. Yani ben spor salonuna şu an gidiyorum ama dışarıda da çok kez antrenman atıyorum. Ve spor salonuna gitmediğim dönemde çok uzun. Yani ben kışın 1-2 derecede veya eksi 2-3-4 derecelerde hani spor yaptım. Çok kez oldu. Koştuğum, yüzdüğüm kışın. Ya bunlar sizin o fiziksel ve mental sağlığınızı müthiş bir şekilde etkileyecek. Çünkü beden sadece o kaslardan falan oluşmuyor. Yani o kasları çalıştıran beyin, o buradaki duruşunuz, keskinliğiniz, netliğiniz, sağlamlığınız sizin bütün bir performansınıza, yaşamınıza elbette katkı sağlayacaktır. Ve yine keza bu calisthenics yapan veya sokakta bu spor yapan insanlarla beraber bu sporu yaptığınızda, yani o topluluğa dahil olduğunuzda, ki çok siz farkında bile olmadan dahil oluyorsunuz. Oradaki enerji, oradaki insanların topluluğu size gerçekten gene ekstra bir fizyolojik destek, psikolojik destek, fizyolojik, psikolojik her şekilde size bir destek sunacaktır. Ben bu sporu hani ne zaman bırakmak istesem, ya bu saydığım maddeler yüzünden bırakamıyorsun. Çünkü bunlar artık senin bir parçan haline gelmiş oluyor. Senin bir ihtiyacın haline dönüşmüş oluyor. Bu ihtiyacı da karşılamak zorunda oluyorsun. Ben spor yapmadığımda kendimi psikolojik olarak çökmüş buluyorum. Çünkü artık bir ihtiyacıma dönüşmüş durumda, bir hayat tarzıma dönüşmüş durumda. Bu saydığım bütün bu maddeler etkisiyle bu. Daha demin size 4 madde saydım. Bir bonus söyledim ve ilk cümlede söylediğim hayat tarzıma dönüştüğü konusu. Onu 5. madde olarak sayıyorum ama ilk cümlede söyledim. Yani totalde 5 madde artı bonus yaptık. Eğer videoyu beğendiyseniz, içeriği de beğendiyseniz, daha bunun gibi şeyler kendi hayatımdan, kendi tecrübelerimden anlatmamı istiyorsanız bir beğeni atabilirsiniz, yorumlarda bulunabilirsiniz. Bu konuyu aşağıda tartışabiliriz. Şimdi son setlere giriyorum ve antrenmanı bitireceğiz.
Şimdi salondan çıktım. Bugünkü konumuz da buydu. Hani ben şimdi nasıl başladığımı anlattım, nasıl devam ettim, nasıl bütün bir hayatımın parçası haline geldi, nasıl bu spordan vazgeçemiyorum, bu yaşam tarzından vazgeçemiyorum. Bu bütün 5 madde o ilk bahsettiğim bu yaşam tarzı olayına elbette evriliyor. Ve hani bu aslında şimdi karşıya geçiyorum. Ama mutlaka hani her videoda şunu söylüyorum arkadaşlar, bir spor yaparken veyahut hani vücudunuza bedenen, fiziken yeni bir şey başlarken, bir şeyler kullanırken mutlaka doktorunuza, aile doktorunuza danışın. Onun da görüşlerini alın. Ona göre antrenmanlarınızı yapın, hayatınızı şekillendirin. Sağlık konuları çok önemli, beslenme konuları çok önemli. Bugünkü konu bu kadardı. <laughs> Şimdi video editleyeceğim. Büyük ihtimal gün içinde atarım. Görüşürüz.